Cümleten selamünaleyküm. Arka, kaşıkçı arkadaşım Mehmet bugün biraz rahatsız hasta oldu. Ben de sergisine bakayım dedim arkadaşlar. Abi şimşek kaşıklarımız var. Kurbanlık abicim. Buna et doğrayacaksın abi. Var ya Gürgen abi bak. Hiçbir şeycik olmaz, iz olmaz ha. Bunlar da abi Gürgen kaşık. Abi ciğeri karıştır. Tamam mı? Yemeğini ye abi. Tamam mı? Abi doğal abi.
Vay.
Her şey doğal diyorum doğru. Şuraya bak abi. Sergime bak abicim ya. Ne istersin bak abi. Çatal falan var abi. Görüyorsunuz her şey doğal. Buyur abla.
Ne kadar havanlar?
Havanlar.
Ay sen de Havan böyle normal sanki.
Bak. Havanlar şurada abla.
Bilemem. Heh.
Bak küçük mü büyük mü küçük.
Ha, ben bunları bilemem. Koyacağım senin Ne kadar bu? Bir saksıya.
yüz lira abla. Ama çok şahane.
elli liraya verirsen alırım.
O ne oluyor?
Yok.
Ellere arkadaşım yok abla be.
He.
Olmaz şimdi.
Kalsın o zaman. Para, para çıkartma ben de.
Evet arkadaşım emanet çünkü sergim, ben bir şey diyemem. Mehmet yok kardeşim, hasta oldu. Ne derse fiyat bana ondan satarım. Abi şuraya bakın abicim ya. Var ya abi burada her şey doğal abicim. Şuraya bak abi ya. Ne ararsanız abicim. Havan mısın? Havan var abicim bakın. Al buyurun. Sarımsak dök. Biber dök. Ne istersen abicim. Abi daha neler neler. Bal kaşığı var abi. Şuraya bak ya. Abi oklava falan var ha. Numara yap, hamur aç. İcabında var ya numara yapan olur mu? Affedersin. Acık kamçılacaksın abi. Abi.
Aynen.
Her şey var abi her şey. Şuraya bak abi. Tezgaha bakın abicim. Hey maşallah be. Hey.
Allah vermiş de vermiş.
Vermiş de vermiş. Abi kepçe var abi. Bol kepçe. Çorba doldur abicim bakın. Bardak mı istiyorsun? Bardak da var. Ne ararsan abi.
Allah vermiş.
He.
Allah vermiş de vermiş.
Eski zamanda ninelerimiz saçları tarardı ya. Ağaçlar tarak da var. Buyurun abicim. Abi, abi küllük de var.
Evet, Taze Günlük Kemal Paşa.
Buyurun. Küllüğe bak abi. Sigara içenlere küllük. Hey yavrum be.
Ay koçum benim be.
Hey yavrum be.
Yapar abi, yapar ya.
Şuraya bak be.
Yapar, yapar.
Doğal, doğal abi. Her şey doğal abi. Fikret abi buyurun.
Aa koçum benim.
Bir şey lazımsa verelim abi.
Ya bunun tezgahı değil mi?
Tamam, tamam abim benim. Ey maşallah. Buyurun abi, buyurun. Doğal, doğal her şey doğadan abicim. Dağlardan abi. Doğal. El yapımı. El emeği göz nuru bunlar abi. Evet. Saygılarımla asil ederim. Hayırlı bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.